Bugün size kalıp metrajından bahsedeceğim. Ayrıca kalıp metrajı konusunu size daha iyi anlatabilmek için arkadaşlar bir üç boyut hazırladım. Hem AutoCAD'den hem bu üç boyut üzerinden karşılaştırmalı olarak devam edeceğiz. Bu şekilde zannediyorum ki metraj konusunu daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Ayrıca metraj konusundan kalıp metrajını anlatacağım. Size daha sonra beton metrajı nasıl hesaplanır bunu anlatacağım. Sonra demir metrajından bahsedeceğim. Ama bunu Excel tablosu üzerinden kendimiz manuel olarak tek tek okuyacağız, bakacağız, ölçülerini alacağız. Bu şekilde hesaplayıp metraj alacağız. Bunların ardından metraj konusuyla ilgili size kısa bir yöntemden bahsedeceğim. Bu yöntem nedir? Bu aslında bir yazılım. Bununla ilgili yazılımcı arkadaşlarımızın inşaat sektörünün de isteği üzerine hazırladıkları bazı yazılımlar var. Ben bunlardan birinden size bahsedeceğim. O yazılım sayesinde çok uzun sürecek metraj işlemlerini çok kısa sürede yapabiliyorsunuz. Hata sayısını daha da aza indirerek yapabiliyorsunuz. Öyle projeler var. on beş katlı, yirmi katlı, üç blok, dört blok, beş blok, bir sürü kolon, kiriş, döşeme olduğu için doğal olarak bunların kalıp metrajı da, demir metrajı da, özellikle demir metrajı, ayrıca beton metrajı çok uzun sürüyor arkadaşlar. Bu sebeple bununla ilgili geliştirmiş olan bazı yazılımlar var. Yazılımcı arkadaşlara da teşekkür edelim. Bu işi bizim için biraz daha kolaylaştırdıkları için. Bu yazılımların ücretli olduklarını da belirtelim. Eğer metraj işi yapacaksanız bu ücretler aslına bakarsanız çok da fazla sayılmaz. Çünkü metraj işi yaptığınızda bu ücretleri rahatlıkla kazanacaksınız. Şimdi gelelim arkadaşlar. Kalıp metrajı nedir? Kalıp nedir? Niçin yapılır? Kalıp dediğimiz şey betonun mimari projedeki belirlenen şeklini almasını sağlayan ve ayrıca statik projedeki belirtilen şeklini almasını sağlayan, beton donana kadar, beton dayanımını kazanana kadar onu taşıyan yapı elemanıdır arkadaşlar. Birçok kalıp sistemi vardır. İlerleyen zamanlarda bu kalıp sistemlerinden de bahsedeceğim size. Ama genel olarak kalıp sistemlerimizde arkadaşlar taşıyıcı elemanlar, aşıklar, dikmeler, teleskopik direkler, masa iskeleler, H yirmiler, plastik kalıp malzemeleri bir şekilde değişir ama üstteki tabaka olan kısım, yani plywood diyoruz biz ona. O genellikle ahşaptır arkadaşlar. Ahşap olması, düz bir yüzey elde edilmesi, tekrar kullanılması açısından sık sık tercih edilir. Onun dışında dediğim gibi bir sürü yeni yeni geliştirilen kalıp sistemlerimiz var. Ama kalıp sistemi ne olursa olsun kalıp metrajı değişmez. Şimdi kalıp metrajını biz neden alırız? Birincisi arkadaşlar, işi yapan ana firma, yani proje sahibi olan ana firma kalıp metrajını neden çıkartır? Orada ne kadar kalıp malzemesi gidecektir? Belki kendi imkanlarıyla yapacaktır. Belki yükleniciye verecektir. Ama orada ne kadar kalıp malzemesi gidecektir? Bunun hesabını bir kere yapar. Çünkü eğer bu işi başkasına verecek ise, bir yüklenici firmaya verecek ise bu işin yapımını, o yüklenici firmadan teklif alacaktır. O teklifte eğer düz ölçü ise, düz ölçüden ve kırık ölçüden birazdan bahsedeceğim size. Düz ölçü ise bu düz ölçünün içerisinde Demir fiyatı, kalıp fiyatı ve beton döküm işçiliği. Bunun içerisinde de sadece işçilik olarak bakarsak eğer firma işi sadece işçilik olarak karşı tarafa veriyorsa bu fiyatın içerisinde kalıp işçiliği, demir işçiliği ve beton işçiliği vardır arkadaşlar. Malzemelerin tamamını, ayrıca duvar işçiliği vardır. Malzemelerin tamamını ana firma sağlar. Demiri, betonu, tuğlayı veya gaz beton, B I M S, malzeme her neyse bunları ana firma karşılar. İşçiliği yüklenici firma yapar. Ya da ana firma derken malzemeyi de siz alın. Belki daha ucuz al- çünkü alabilirsiniz. Malzemeden de kar edilebilir yüklenici firma tarafından. Ana firma der ki biz anahtar teslim istiyoruz. Bize anahtar teslim bir fiyat verin. Biz de bu işi size verelim. Öyle durumlarda da arkadaşlar bu birim fiyat içerisine malzemenin fiyatı artı malzemenin işçiliği, yani demirle ilgili malzemeli artı işçilikli fiyat verilir arkadaşlar. Kalıpla ilgili kalıp malzemesi artı işçilik fiyatı, betonla ilgili beton ve işçilik fiyatı veya diğer kalemlerle ilgili artık belki ince işlerdir. Sadece kaba iş, işler olmayabilir. Bunlarla ilgili duvarla ilgili duvar malzemesi artı işçilik fiyatı. Bunlar toplanarak üzerine de kar eklenerek bir birim fiyat oluşturulur ve bu birim fiyat ana firmaya sunulur. Anlaşılır ise hak edişler bu birim fiyatlar ve metrajlar üzerinden yapılır. Dolayısıyla metraj önemlidir arkadaşlar. Ana firma metrajını çıkartır. Burada inşaatın keşfini yapar. Yani tuğla mı kullanacağız, B I M S mi kullanacağız, gaz beton mu kullanacağız? Bu malzemeden bize ne kadar gidecek? Eğer karşı taraf işçilik olarak veriyorsa işi, malzemeyi kendisi sağlayacağı için ne kadar malzeme satın alacağını öngörmek açısından keşif yapılır. Hangi malzemeler kullanacaktır? Daha sonra keşfi yapılan bu malzemelerin ne kadar kullanılacağına dair, yani miktarını belirten metraj çalışması yapılır. Ölçüm çalışmasıdır arkadaşlar metraj. Fransızcadan gelir. Biz metre kökünden dolayı sadece metre ile yapılan bir ölçüm olarak düşünürüz ama aslında sadece metre ile yapılan bir ölçüm değil. Keşif arkadaşlar inşaat sektöründe ihale veya işin başlangıcında kullanılan bir terimdir. Öncelikle proje incelenir ve teknik şartnamede belirtilen projedeki kalemler, projedeki yapımı yapılacak herhangi bir işin tanımıdır. Biz buna poz da deriz. Bunlar listelenir. Daha sonra bu pozlar tek tek oluşturulur. Metrajları hesaplanır, yani miktarları hesaplanır. Duvarsa kaç metrekare duvar yapılacaktır? Betonsa kaç metreküp beton dökülecektir? Demirse kaç ton demir kullanılacaktır? Daha sonra Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın birim fiyat listesi vardır. Her sene yayınladığı iki bin on sekiz. Bu birim fiyatlardan yararlanılabilir. Bunlar keşifteki malzemelerin metrajlarıyla bu birim fiyatlar çarpılarak bir yaklaşık maliyet çıkartılır. Ana firma kendi yaklaşık maliyetini çıkartır, der ki bu yapacağımız yapının bize maliyeti, yaklaşık maliyeti X liradır. Biz bu işi şu şu aralıktaki teklif veren firmalara verebiliriz diye bir teklif skalası çıkartırlar. O skalaya göre teklif toparlar. O yaklaşık maliyete, tabii müteahhit karını da ekler buna. Ona en yakın firmaların tekliflerini değerlendirir.
Ve gerekli gördüğü firmaya arkadaşlar bu işin yapımını verir. Yapılan bu tabloya keşif tablosu denir. Metraj bu keşif tablosundaki malzemelerin, pozların miktarıdır. İhale kapsamında yapılacak bir işte kullanılacak herhangi bir malzeme ile ilgili ne kadar kullanılacağına, harcanacağına yanıt bulmak için yapılan ölçümlerdir. Bu ölçümler malzemenin cinsine göre uzunluk gerektiren bir ölçüm ise metre alınır, alan ise metrekare, ağırlık ise ton, hacim ise metreküp, adet ise zaten adet olarak bu ölçüm yapılır. Şantiyede kullanılacak, yapıda kullanılacak demirin miktarı hesaplanırken ton ölçüsünü kullanırız. Ağırlığı hesaplanır. Kilogram hesapları, yani atıyorum bir ölçüyü milimetre olarak almak nasıl zor ise büyük ölçülerde kilogram hesapta öyledir arkadaşlar. Dolayısıyla ton olarak hesaplanır. Kalıplar arkadaşlar, kalıp ölçümleri metrekare ile yapılır. Beton ölçümleri metreküp ile yapılır. Vitrifiye elemanları, işte lavabo, diyelim ki küvet, musluk, batarya, bu ve benzeri şeyler adet olarak hesaplanır. Denizlikler, süpürgelikler vesaire bunlar metre olarak ölçümleri yapılır. Yani kısacası keşifte listelenen kalemlerin, yani pozların miktarıdır arkadaşlar metraj. Şimdi bakalım burada başka söyleyebileceğimiz neler var. Metraj hesaplama şekli. Düz ölçü ve kırık ölçü. Düz ölçü ya da kırık ölçü hangisiyle metrajın hesaplanacağını ana firma sözleşmesinde belirtir. Yükleniciyle anlaşır. Der ki biz sizden iki tane fiyat istiyoruz. Bir, düz ölçüyle ilgili bize bir fiyat verin. İki, kırık ölçüyle ilgili bize bir fiyat verin. Şuradan göstereyim size. Kalıp planına kuş bakışı bakılır. Ondan sonra bu kalıbın, yani tabliyenin dış sınırları ölçülür. Görseldeki bizim dış sınırlar hangileridir? Yeşil ile görünen sınırlar. Yeşil ile görünen sınırlar üzerinden isterseniz mavi ile geçeyim. Şurası arkadaşlar. AutoCAD'de ölçüm yapılır veya hangi iki boyutlu program kullanılıyorsa orada ölçüm yapılır. Sonra da yerinde de ölçüm yapılabilir. Eğer uygulamada bir değişiklik varsa yerinde ölçüm gereklidir arkadaşlar. Bu alan, bu içeride bir beyaz alan var. Burası boşluk arkadaşlar. Galeri boşluğu. Dış sınırlarla çizilen alan hesaplanır. İçerisinden bu içerideki boşluk düşülür arkadaşlar. Yani şu yeşilli alan düşülür. Kalan metrekare yüklenici firmanın verdiği birim fiyat ile çarpılır. Bu birim fiyatın içerisinde dediğimiz gibi demir, kalıp, beton ve duvar birim fiyatları dahildir arkadaşlar. Bununla çarpılır ve hak ediş bu şekilde hesaplanır. Bahsettiğimiz düz ölçü bu. Peki e, düz ölçüye neler dahildir, neler dahil değildir? Arkadaşlar düz ölçüyle ilgili şunu bilmeniz gerekiyor. Kirişler döşemeye dahil edilir. Dolayısıyla ayrıca bir kiriş ölçüsü hesaplanmaz. Kolonlarla ilgili de şu vardır arkadaşlar. Kolonlar, perde, kolonlar, perdelerle ilgili. Kolonlarla ilgili genel olarak bir metrenin altındaki kolonlar ölçüye dahil edilmez. Bu gerçi sözleşmeye göre değişir. Genel olarak bir metrenin altındaki kolonlar ölçüme dahil edilmez arkadaşlar. bir metre ve üstündeki kolonlar ise ölçüme dahil edilir. Ya şöyle yapılır. Kolon başına işçilik fiyatı belirlenir. Ya da kolon, perde, kolon, perde, bunların bir yüzeyinin alanı hesaplanır ve birim fiyatıyla çarpılarak hak edişi bulunur. Gelelim kırık ölçüye. Hatta size düz ölçüyü şuradan da göstereyim.
Bu da sizin için hazırladığım üç boyut. Evet, kuş bakışı bakıyoruz arkadaşlar. Bu bizim alanımız. İşte bu alan bize neyi verecek? Metrajımızı verecek. Bu metraja kolonlar da dahil olacak. Ama bir metrenin altındaki kolonlar dahil olmayacak. Gelelim kırk ölçüye. Kalıbın, demirin, betonun ve duvarın birim fiyatları ayrıca verilir. Kalıbın metrajı kalıp metrekare cinsinden hesaplanır. Ne kadar kalıp malzemesi gidecektir oraya. Neden kalıp malzemesi hesaplanıyor? Çünkü orada bir malzeme kullanıyorsunuz, kalıp malzemesi. O kalıp malzemesi o inşaatta kullandıktan sonra başka bir yerde kullanamayabilirsiniz. Siz o malzemeyi alırken o malzemeye para veriyorsunuz. O malzemeye para verip o malzemenin parasını da almanız gerekiyor. Çünkü o malzemeyi ana firmanın şantiyesinde kullanıyorsunuz. Ayrıca bu kalıbı kurarken bir işçilik var. Daha sonra kalıp metrajı, kalıp işçiliğiyle çarpılarak kalıp hak edişi çıkarılır arkadaşlar. Gelelim demir metrajına. Bu arada şunu unutmayalım. Kalıp metrajı alınırken taşıyıcılarla ilgili bir metraj alınmaz. Yani işte şu kadar beşe on harcadım orada. Bu kadar teleskopik direk kullanıldı. Bu kadar işte H yirmi kullanıldı. Bunlarla ilgili metraj çıkartılmaz. Çünkü bunlar tekrar tekrar kullanılır arkadaşlar. beş şantiyede, on şantiyede yıpranana kadar kullanabilirsiniz. Ama plywoodlar öyle değildir. beş kere altı kere döşemede kullandınız. Bir inşaatta kullanıldıktan sonra ikinci inşaatta arkadaşlar kullanılmayacak hale gelirler ve doğal olarak sözleşmede de zaten başlayacak işte ana firma şunu belirtir. Der ki sıfır plywood kullanılacaktır. Bazen pano kullanılmayacaktır der. Çünkü panolarla ilgili şöyle bir şey vardır. Pano malzemesi demirden bir malzemedir. Bu zamanla paslanır, eğilir, bükülür. Eğilen bükülen malzeme de döşemede tümseklikler, çukurluklar, hatta panolar arasında dişler meydana gelir. Düz yüzey isteniyorsa pano tercih edilmez. Dolayısıyla ana firma pano kullanılmamasını isteyebilir. Demir metrajı temel, kolon, perde, perde kolon, kiriş ve döşemelerde kullanılan tüm demirler ağırlıkların toplamı ton cinsinden bulunur. Bulunan demir tonu yüklenici firma tarafından verilen teklifteki demirin birim ton fiyatıyla çarpılarak demir hak edişi elde edilir. Kalıp metrajı ile ilgili şunu da söyleyelim. Kalıp metrajında metrajı hangi elemanlar girer? Dediğimiz gibi bir metre ve üstü kolonlar girecektir. Yani şu kolonlar, şu perde kolonlar girecektir. Burada perde yok ama perdeler olabilir. Perde varsa onlar girecektir. Bu bir kalıp kolonun, perde kolonun kalıbı. Bunun içerisine beton dökülecek. Kalıp sadece böyle bir şey mi? Hayır. Bunların dayamaları var. Çirozları var. Bunun plywood olduğunu düşünelim. Bu plywoodların üzerinde beş onlar vardır. Plywood'un esnemesini önleyecek malzemelerdir. Şöyle göstereyim size. Şunlar, şöyle numaralandırayım hatta ben size. Şu bir numaralı bizim kolonumuzun bir kenarının kalıbıdır. Şu bizim kiriş tabanımızdır. iki numaralı olan metraja girer. bir metrenin üzerinde ise şu bir numaralı kısım da metraja girecek. Peki gelelim. Şunlar nedir? üç numaralı dediğimiz üç, dört, beş, altı. Bunlar beşe ondur. beşe on malzemeler neden kullanılır arkadaşlar? Şöyle size göstereyim. Şurada bir plywood'umuz var. Bu bir tek parça bir plywood.
Bu plywood'un beton döküldüğünde patlamaması için, esnememesi, göbek yapmaması için şu yatay parçalara ihtiyacımız vardır. Şu elemanlar bizim kalıbımıza dayanaklık sağlar, patlamasını, şişmesini, bombe yapmasını engeller. Böylece düz bir kolon yüzeyi oluşacaktır. Aynı şey döşeme ve kiriş yüzeyleri için de geçerlidir. Bunun dışında ne var burada? Çirozlarımız var. Çirozları da göstereyim size. Bizim çirozlarımız. Bunlar da çift taraflı iki beşe onu birbirine sıkıştırarak aradaki kalıbın açılmasını engeller. Şuradan da göstereyim size. Şöyle çirozumuz. Şu bir numaralı ile iki numaralı beşe onu birbirine sıkıştırarak kalıbın açılmasını engeller. kırk ölçüye devam edelim. Kalıba nereler girer demiştik. Döşeme tabanları, kiriş tabanları burada belirtmeyi unutmuşum. Kiriş iç kanatları, dış kanatlar ve kolon yüzeylerinin alanı tek tek hesaba katılır. Kolon kalıbı söküldükten sonra böyle bir yüzey göreceğiz. Evet, bu da kirişimiz. Şimdi arkadaşlar kirişle ilgili size şöyle göstereyim. Bir numaralı gösterdiğimiz dış sınır, bunun dıştan dışa devam ettiğini görüyorsunuz. Bu bizim dış kanadımız. Dış kanat. iki numara, şu gördüklerinizin tamamı üç, dört, şöyle altı, yedi. Bunlar şöyle yazayım şuraya. İç kanatlar. Şu maviyle gördüğümüz yerler, maviyle gördüğümüz şurası nedir? sekiz numara. Kiriş tabanı, tabanları diyelim. Bir de arkadaşlar sarı ile gördüğümüz yerler. Buna da on, on bir, on iki. Bu gördüğünüzün tamamı döşeme tabanları arkadaşlar. Döşeme tabanları. Evet, metraja giren kısımlar bunlar. Ayrıca şu da bir dış kanattır. Bunu da belirteyim. Evet, bu yirmi üç ve yirmi dört ile gösterdiğimiz, yirmi beş ile gösterdiğimiz bunlar da dış kanattır. Hatta şöyle göstereyim. yirmi yedi, yirmi sekiz dış kanat. Metraja giren kısımlar bunlar. Aynı zamanda hak edişe de giriyor tabi. Bahsettiğimiz terimler burada da göstermişiz zaten kırık ölçüde. Şimdi kırık ölçü ile ilgili ne demiş? Demir metrajından bahsettik. Demir metrajı da az önce söylediğimiz gibi temel, kolon, perde, perde kolon, kiriş ve döşemelerde kullanılan tüm demirlerin ağırlıkları toplamı ton cinsinden bulunur. Bu da bize demir metrajını verir. Beton metrajı nedir? Beton da dökülen bir malzemedir. Yarı akışkan bir malzemedir. Bunların kaliteleri vardır. Yani dayanımlarına göre veya kullanıldıkları artık döşemede kullanılacaksa veya kolonda kullanılacaksa brüt beton kullanılabilir. Döşemede e, iri agregalı kullanılabilir. Deprem bölgesine göre C otuz kullanılabilir. Daha yüksek dayanımda betonlar kullanılabilir. Bunların nesini hesaplarız biz? Hacmini hesaplarız arkadaşlar. Beton metrajı hesaplarken de hacim hesaplaması yapacağız.
Hacim hesaplarından faydalanarak temel, kolon, perde, perde kolon, kiriş ve döşemeler için en çarpı boy çarpı yükseklik ölçüleri yardımıyla dökülen betonun hacmi metreküp cinsinden hesaplanır arkadaşlar. Bulunan beton metrajı yüklenici firma tarafından verilen teklifteki beton metreküp birim fiyatıyla çarpılarak beton hak edişi elde edilir. Hak ediş nedir? Birim fiyat çarpı metraj artı K D V'dir. Sözleşmede aksi bir ifade yoksa ayda bir kez hak ediş yapılır. O ay yapılacak hak edişe girecek işlerin metrajı hazırlanır. Farklı işlere ait poz ve miktarlar metraj icmali ile birleştirilir. Farklı işlere ait poz ve miktarları nedir? Diyelim ki uygulama alanında farklı bir şey yapıldı. Projede olmayan ya da projede değiştirilen bir şey yapıldı. Bir artma oldu veya bir eksilme oldu. Bunlar metraj icmaline eklenir ve bunun üzerinden hak ediş yapılır. Buradan size diğer elemanları gösterelim. Şu nedir? bir numaralı, iki numaralı gördüğümüz kısımlar nedir? Dış kanatlar. Şöyle bunlar bizim üç, dört, beş kolon yüzeylerimiz. Şöyle altı, yedi, sekiz bunlar teleskopik direklerimiz. Şunlar ahşap kirişler, aşıklar on beş, on altı. Bunlar bizim beşe onlarımız. beş çarpı on ahşap elemanlar. Dikkat ettiyseniz bunlar kılıcına koyulmuştur. Çünkü bu şekilde dayanımı daha fazladır. Kılıcına koyulmak ne demektir? Uzun kenar dikine konulmuştur. Burada yuvarlak kolonlar var. Burada metal bir kalıp sistemi kullanılmış. beşe onlar burada nasıl kullanılmış bakalım. Şuralarda yatay kullanılmış iken da şöyle göstereyim. Kırmızı çizgiye dikkat. Hatta tek çizgiyle göstereyim. Peki burada neden dikey kullanılmıştır? Bunun sebebi, maviyle çizdiğim yere dikkat edin. Şurada bir, iki, üç tane parça kullanılmıştır. Bu üç parçayı birbirine birleştirmek için bu beşe on elemanı dikeyde kullanmak gerekliydi. Burada belirtmemiz gereken başka bir eleman daha var. O da nedir? dört numaralı, beş numaralı, altı numaralı, şöyle yedi numaralı elemanlar. Bunlar nedir? Diagonaller de kolonun gönyeye getirilmesinde ve devrilmesini engellemek için kullanılan elemanlardır. Bunlar da tabana çakılan beş onlardır. Döşemeye çakılır. altı, sekiz, dokuz neredeyse birçok dikmelerin altında var. Diagonallerin altında olması gerekiyor. Bu dört numaralı diagonal yere sabitlenmesi lazım. Nasıl sabitleniyor? Önce sekiz numaralı bu taban malzemesi döşemeye beton çivisiyle çakılıyor. Daha sonra dört numaralı diagonal bu sekiz numaralı ahşaba yan tarafından çiviyle çakılıyor. Böylece bunun yerinden kaçması, gönyesinden kaçmasının önüne geçilmiş oluyor. Buradaki arkadaşımız da elindeki tijleri, çirozları diyelim, matkap ile deldiği, matkapımız şurada, şöyle göstereyim.
Önce matkap ile deliyor arkadaşlar şurada. Daha sonra bunları deliklerden geçiriyor. Sonra her iki taraftan çiroz kilidiyle bunları sıkıştıracak. Şimdilik kalıp metrajı ile ilgili anlatacağımız temel bilgiler bunlardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer halen kanalımıza abone olmadıysanız, abone olursanız, videolarımızı paylaşıp beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.